Affet beni. Yiğidim. Yiğidim.
İhsan! Emredin kumandanım.
General Vasili'ye bildirin. Ziyareti erteliyorum.
Emredersiniz kumandanım.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Alın şunları afiyetle yiyin. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çavuş Yavuz yok mu?
Yok, biz de onu bekleriz.
E siz onunla değil miydiniz şehirde?
Bizi gönderdi geriye.
Sebep?
Bir şey söylemedi.
Şu giden kardeş baştan beri sizinle mi?
Yok. Kışladan gelen askerlerden bu. Çok olmadı aramıza katılalı.
General Cevdet istemiş.
Hadi.
Evet, size ne kadar teşekkür etsem az. Babamı buldunuz.
Rica ederim. Sizin yaptıklarınız ve daha yapacaklarınız karşısında bu çok basit bir iyilik.
Ah, ben bir an evvel babamı alıp buradan gitmek isterim.
Nereye?
Bilmiyorum. Fakat kimsenin bizi tanımadığı bir yere.
Hmm. Angela, malumunuz harpteyiz. Ben sizin yerinizde olsam buradan daha emniyetli bir yer olmadığını idrak ederdim. Ben size yeni bir kimlik ve yeni bir hayat vaat ediyorum burada. Ve sizin de benim için bazı malumatlar temin ederken bu güzelliğinizden, zarafetinizden faydalanacağınızdan hiç şüphem yok. Korkmayın. Korkmayın. Benim kalbim mühürlüdür. Sizinle bir münasebetimin olması söz konusu dahi değil.
Hala. O halde benden ne gibi bir hizmet beklersiniz mister Hamilton?
Benim şehirdeki gözüm kulağım olacaksınız. Yani casusum diyelim.
Sizin paranız var, mevkiniz var. Neden ben? Neden beni seçtiniz?
Gözleriniz Angela. Gözlerinizden çok acı çektiğiniz anlaşılıyor. Ve artık rahat etmek istediğiniz, daha iyi bir hayatı hak ettiğiniz de anlaşılıyor. Zeki bir insan olduğunuzda. Kafi mi?
Ee, beni burada tanırlar. Angela olduğuma insanları inandırmak pek güç.
Bunu hallederiz. Tabii yeterince iyi bir aktrisseniz. Ha, bu arada benim buraya gelip gitmem birazcık dikkat çekecektir. İnsanlar bizi sevgili olarak düşünebilirler. Bırakın düşünsünler. Sakıncası yok değil mi? Bir sevgiliniz ya da bir kocanız yoktur umarım.
Yok.
Güzel. Bu notu size söyleyeceğim adrese bırakırsınız.
Bu para da kendinize yeni bir suret edinmeniz için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.